Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle böyle bir şey almıştım. Ee, bakacağım içine şimdi. İçinde böyle bir tane e, içinde su mu var? İçinde suyu var. Maması var. Bir de şöyle bir maması var. Cat food yazıyor. Burada da bir tane kedimiz var. Çok tatlı. E, ondan sonra <clears throat> şöyle bizim şeyimiz şöyle yapıyorum. Böyle bir tane çanta oluyor. Altına bak. Hemen şöyle yapacağım. Aa, çok acı. Şöyle bir tane de şey oluyor. Hem büyütebilirsiniz hem de böyle oluyor. Şimdi bunun nasıl hazırlanacağını göstereceğim size. üç, iki, bir. Böyle arkadaşlar. Şimdi geri toplayacağım. Göreceksiniz. bir, iki, şöyle bir topladım. Şimdi göstereyim size. İçini görüyor musunuz?